İnceliyoruz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle INSUA NS-216 adlı tıraş makinesini inceleyeceğiz. Hemen kutusunu açalım. Bir adet kullanma kılavuzumuz, güç kablomuz, iki tane kesme tarak aparatı, biri 6 mm'lik, biri 3 mm'lik, bir yağ şişemiz, makinamız ve fırçamız. Makineyi genel olarak inceleyecek olursak tasarım olarak çok hoş ve güzel, narin bir görünüşü var. Yanları metal çerçeve ve tırtıklı olduğu için de çok rahat bir tutuşu var. Temizlik bakımından burası direkt elimizle çıkartıyoruz. Motor kısmını ve dişilleri fırça ile çok rahat bir şekilde temizleyebiliyoruz. Ve çok pratik, elle direkt çıkartıp takılabiliyor. Aynı zamanda en güzel avantajlarından biri değiştirebilir bataryası var. Böylelikle bataryanın ömrü bittiği zaman değiştirebiliyoruz. Daha uzun ömürlü kullanabiliyoruz. 12 saatlik tam şarj kapasitesine ulaşıyor. 40 dakika maksimum kullanması sağlıyor. Ve böylelikle çok güzel bir şekilde işinizi görebiliyorsunuz. Bugün sizlerle INSUA NS-216 adlı makineyi inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.